Tenvin ve sakin nun ile ilgili tecvid dersimizin on ikincisi İklab. Tenvin biliyoruz. Tenvin iki üstün iki esre iki ötürü. Sakin nun, cezimli nun. Artık bunları biliyoruz. Tenvin ve sakin nundan sonra ba harfimiz gelirse tenvindeki nunu, yani iki üstün, iki esre, iki ötürüdeki nunları en, an, ın, in, un, ün derken buradaki e, tenvinin nununu mim harfine çeviriyoruz. Sakin nun gelmiş ise, cezimli nun gelmiş ise cezimli nunun kendisini mim harfine çeviriyoruz. Örneğimize dikkat. Mim ba'dihi. Ne var burada? Sakin nundan sonra B harfi gelmiş. Sakin nun harfimizi mim harfine çevirerek okuyoruz. Min ba'dihi değil. Min ba'dihi. Tenvine örneğimiz. Semi'un basir. Ne var burada? Ayn harfimizin harekesi tenvin, yani iki ötürü. Tenvinden sonra ne gelmiş? B harfimiz gelmiş. O zaman tenvinin nununu, iki ötürünün nununu un derken oradaki nunu, gizli nunu mim harfine çeviriyoruz ve nasıl okuyoruz? Semi'un basir.